Poppy Playtime son zamanların en gizemli oyunlarından birisi. Özellikle hikayesi ve bilinmeyenleriyle hakkında yüzlerce belki daha fazla teori oluşturuldu. Her zaman söylediğim gibi teoriler kimine saçma gelirken kimine çok mantıklı gelebilir. Ama şunu da unutmamak gerekir ki doğru olan bir teori mutlaka şu an ortalarda dolaşıyor olabilir. Biz de Poppy Playtime Chapter 2'de olduğu gibi Poppy Playtime Chapter 3 ile ilgili oluşturabileceğimiz birçok teori oluşturduk. Poppy Playtime Chapter 3 ile ilgili mantıklı olabilecek bazı gizemleri çözdük diye düşünüyorum. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar Poppy Playtime videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte gizemi hep kafalarda soru işareti bırakan durumlara bakacağız. Bu durumlara bakarken sizler de daha fazla Poppy Playtime videosu istiyorsanız eğer kanala ücretsiz abone olup videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Son zamanlarda Poppy Playtime videolarına ilgi oldukça düşük. Like atarak bizlere de büyük moral olabilirsiniz. Şimdi hazırsanız Poppy Playtime Chapter 3 öncesi bilinmeyenler, gizemi çözülemeyenlere birlikte bakalım. Mob Games YouTube kanalı bir süredir videolar paylaşıyor. Genelde oyuncakların satışı ile ilgili videolar olsa da içlerinde önemli mesajların olabileceğini düşündüğüm ama gizem midir değil midir çok emin olamadığım videolar. Örneğin buraya baktığımız zaman Huggy Wuggy ve Player oyuncağının tanıtıldığı videoda çocukları temsilen oturan insanların bir hapis mesajı verdiğini görüyoruz. Önce güzel güzel oturup oynarken birden kafeslere kapatıldığını ve çıkmaya çalıştıklarını görüyoruz. Kafesten çıkmak için çığlık attıklarına şahit oluyoruz. Bu durum size bir yerden tanıdık gelmiştir. Poppy Playtime Chapter 3 tanıtımında Elliot Ludwig konuşuyor ve konuşması bittikten sonra herkes alkışlıyordu. Her şey normaldi ama daha sonradan alkış sesleri yerini birden çocukların çığlık seslerine bıraktı. İşte bu sahnede de önce oynayan, eğlenen çocuklar ve daha sonra kafese kapatılıp çığlık atan çocukların temsilini görüyoruz. Aslında Poppy Playtime Chapter 3'e bir gönderme yapıldığının mesajını görüyoruz. Özellikle sondaki bakışa dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ne gördü şaşırdı ve korku dolu gözlerle oraya baktı. Bu kafes durumu bu video ile sınırlı değildi. Yakın zamanda paylaşılan bir video daha var. Okulların açılmasıyla okul eşyaları tanıtımı yapıldı. Gördüğünüz gibi çocuklar yine kafese kapatıldı ve bağırmaya başladılar. Çığlık sesleri aynı Chapter 3 tanıtımında gelen çığlık sesleri. Aslında buradan bir teori üretilebilir. Çocuklar direkt deneylere götürülmedi. Önce teker teker kafeslere kapatıldı. Daha sonra belki bir gaz ile uyutulup deneylere bu şekilde götürüldü. Bu gizem çözülebilecek bir gizem değil ama Playcare bize bunun cevabını verecektir. Kameraların gizemi. Poppy Playtime Chapter 1'de kameralar benim oldukça dikkatimi çekmişti. Aslında ilk bakışta görülen kameralar görsellik olsun diye konulmuş olabilir diye düşünüldü. Fakat ilk bölümü oynarken bu kameraların aslında oyunda çok önemli bir yeri olabilir diye düşünmüştüm. Öyle de oldu. Yani yanılmadım. Çünkü Poppy Playtime 1. bölümde yer alan bu kameralar ilk başta hiçbir anlam ifade etmese de Poppy Playtime Chapter 2 gelmeden önce önemli bir detayı bize vermişti. Daha Poppy Playtime Chapter 2 gelmedi. Resmi Discord sunucusunda bir link paylaştılar. Bu link bizi Playtime Co güvenlik sistemine yönlendirdi.
Yani bu siteden Playtime Co'nun içerisini çeşitli açılardan görebiliyorduk. Şu an Huggy Wuggy ile karşılaştığımız yeri görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ortam gayet sakin fakat daha sonra kamera kadrajına bir oyuncak giriyor. Bu oyuncağımızın ismi Catbee. Catbee'yi oraya girerken görmüyoruz. Birisi muhtemelen o sırada kameranın kaydını durdurdu. Tabii kim durdurdu bilmiyoruz fakat bu konuda ilk akla gelen isim deney 1006, yani prototip. Bilim adamının söylediği gibi kameraların görüş açısından kaçabilen bir deney 1006 bir bilim adamının ölümüne sebep olmuştu. Fakat Catbee kamera kadrajına girdiğinde kanlar içerisinde yerde yatıyordu. Hemen sonrasında bir süre daha geçtikten sonra yine bir şey oldu ve Catbee ortadan kayboldu. Fakat yerdeki kanlara baktığımız zaman oradan sürüklenerek götürüldüğünü anlamak çok zor değil. Tabi biz bunu yine göremiyoruz. Birden yok olduğunu görüyoruz sadece. Kameralar tam bu sıralar hareketli anları kaydederken bu sefer Huggy Wuggy'den kaçtığımız yere doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi her şey sakin. Poppy Playtime Chapter 2'nin fragmanı ile beraber burada bir el belirdi. Bu el Mommy Long Legs'in eliydi. Şimdi gelelim çözülemeyen kamera durumuna. Bildiğiniz üzere Game Station'da kabinin hemen altında yer alan kameraları görüyoruz. Chapter 2 fragmanında da bunu çok net görmüştük. Şimdi ilk bakışta yine görsellik katılsın diye koyulduğunu düşündüğümüz kameralar önemli gizemlerin verilebileceğini düşündüğüm Playtime Co kameralarına bir gönderme olabilir. Çünkü tam Game Station'da trenle çıkışa doğru gittiğimiz yer burası. Kaza sebebimiz neydi? Neden birden tren hızlandı ve biz freni çekince kaza yaptık? Kazaya sebep olan durumun asıl sebebini kaydetmiş kameralar bunlar olabilir. Playtime Co Security sitesi şu an hala mesaj veya gizem vermedi. Chapter 3 kısa tanıtımı gelmesine rağmen eminim gizemcilerin gözleri orada. Bu site bize Chapter 3'te olabilecek en azından hikayeye yön verecek bir mesajı verecektir diye düşünüyorum. Sonuç olarak Poppy trene bineceğim dedi. Ama binmediği o kadar belliydi ki. Son sahnede biriyle karşılaştı. Karşılaştığı şey neydi? Eğer Poppy gerçekten trende olsaydı karşılaştığı şey de trendeydi ve bizimle birlikte onlar da kaza yaptı. Belli ki Poppy biz trenle giderken hala Game Station kabinindeydi ve karşılaştığı şeyle birlikte kameralar o anları kaydetmiş olabilir. Tabii geliştiriciler net bir şey göstermese de o sahneyle ilgili bir ipucu verebilir. Gözler Playtime Security sitesinde olacak. Bu konuya son Poppy Playtime kısa videomuzda değinmiştim. Fakat şimdi detaylıca yer vermek istedim. Çünkü bu konu hakkında önemli bir fan yapımı animasyon paylaşıldı. Aslında fan yapımı demek doğru değil. Bizzat Mob Games'in kendisi paylaştı. Ama nerede paylaştı? Birazdan buna da değineceğim. Poppy Playtime Chapter 3 kısa tanıtımında bize bir maske gösterildi. Fabrika kurucusu Elliot Ludwig Playcare ile ilgili konuşma yapıyordu. Daha sonra oyunun çıkışıyla ilgili 2023 ekranlara gösterildi. Burada 3 kırmızıydı.
Yani Chapter 3'ü işaret ederken acaba teori olarak 2023'ün 3. ayı olan Mart ayını da işaret edebilir mi diye de düşündüm. Daha sonra oturdum ve bir hesaplama yaptım. Poppy Playtime 1. bölümden itibaren tüm tarihleri önüme çıkardım. Poppy Playtime Chapter 1'in 12 Ekim 2021 tarihinde çıktığını gördüm. Daha sonra Chapter 2 kısa tanıtım videosu ne zaman gelmişti diye baktığımda Chapter 1 çıktıktan 18 gün sonra Chapter 2 tanıtım videosunun yayınlandığını gördüm. Bu kısa tanıtımdan tam 4 ay sonra ise Mommy Long Legs'i ilk defa gördüğümüz oyunun fragmanı yayınlandı. Bu fragmandan tam bir ay sonra takvimler 6 Mayıs 2022'yi gösterdiğinde ise Poppy Playtime Chapter 2 çıktı. Şimdi buradaki videoların yayınlanma aralıklarına baktığımda Chapter 3 çıkış tarihiyle ilgili mantıklı bir teori üretmek istedim ve ürettim. Çıkan sonuca gerçekten şaşırdım. Geçmiş videoların yayınlanma aralıklarına bakınca Poppy Playtime Chapter 2 fragmandan 4 ay sonra geldi diye not aldım. Yine aynı mantıkla devam ettim. Chapter 3 trailerı 6 Ağustos'ta geldi ve buna Chapter 2'de geçen süreyi yani 4 ayı ekledim. Bu durum 6 Aralık 2022 tarihine denk geldi. Bir de biliyorsunuz ki VHS videolarımız var. Chapter 2 VHS videosu Chapter 2 tanıtımından 2 ay sonra yayınlanmıştı. Doğal olarak az önce ulaştığım tarih olan 6 Aralık 2022'ye 2 ay daha ekledim. 6 Şubat 2023 tarihine denk gelmiş oldu. 2023 yılına geçmiş olduk. Fragmanda gösterilen 2023'ün kendisini görmüş olduk. Peki biz Poppy Playtime Chapter 2'yi ne zaman oynadık? VHS videosu yayınlandıktan bir ay sonra oyun çıktı. 6 Şubat 2023 tarihine bir ay daha eklediğimizde ise 6 Mart 2023 tarihine ulaşmış olduk. Bu aralıklara göre gitmesi zor, belki saçma olsa bile 2023'ün 3'ü Chapter 3'ü işaret ederken gizemli bir şekilde Mart ayını da işaret ediyor olabilir. Tabii bu bir teori, önemli çok ince bir detay da olabilir aslında. Tam bu konuyla ilgili araştırma yapıp teori üretirken Enchanted Mob kanalının bir animasyonu dikkatimi çekti. Orada bir sahnede Poppy Playtime Chapter 3'ün 3, 33, 3333'te çıkacağı şeklinde esprili bir konuya değindiler. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarihler önce ay, sonra gün, sonra yıl olarak yazılır. Yani burada bir ayda 33 gün olmadığı ya da oyunun 3333 yılında çıkamayacağını düşünürsek yine bir 3. ay olan Mart gizemi verilmiş olabilir. Söylediğim gibi bu bir teoridir ve aslında çözülemeyen bir gizem olarak da kabul edilebilir. Oyunda en merak edilen konulardan ve bence oyunun sonunda herkesi ters köşe yapacak durumlardan birisi. Poppy iyi tarafta mı, kötü tarafta mı? Benim bu konudaki görüşümü biliyorsunuz ve hala o görüşte olduğumu belirtmek istiyorum. Ben Poppy'nin iyi tarafta olmadığını düşünüyorum. Yani en azından bizi kullanacak ve en sonunda bizi satacak gibi bir his var içimde. Şimdi bunu söyleyince hayır Poppy iyi diyenler olacaktır. Olabilir tabi, bunlara da saygı duyuyorum. Fakat bu konuda önemli bir durumdan size bahsetmek istiyorum.
Fikriniz değişir değişmez, bunu bilemem. Bildiğiniz üzere birçok kanal var ve bu kanalların sahibi sanatçı arkadaşlarımız Poppy Playtime Chapter 3 ile ilgili fragmanlar yapıyorlar. Tabi gerçek fragman değil, kendileri Poppy Playtime Chapter 3 ile ilgili ne olabilir diye aslında fragmanı yaparken düşüncelerini de fragmanlara yansıtmış oluyorlar. Çok önemli bir iki kanal var ki yaptıkları fragman aynı gerçek gibi. Yani gerçekten Chapter 3 fragmanı yayınlanmış zannediyorsunuz. O kadar kaliteli işler yapıyorlar. Bu kanalları incelediğimiz zaman geliştiricilere de yol gösterici olacağını düşündüğüm kanallar bunlar. Örneğin herkesin beklediği bir sarı el var ve bu sarı el konsept fragmanı yapanların çokça videolarında yer verdiği durum. Yani bu fragmanlarda gördüğümüz şeyler belki Chapter 3'te gerçekten karşımıza çıkabilir. Ki sarı elin gizemi 1. ve 2. bölümde de zaten verilmişti. Chapter 3'te çıkmasa bile geliştiricilere yol gösteren fragmanlar bunlar. Son zamanlarda bu fragmanlarda dikkatimi çeken bir durum oldu. Birkaç kez karşılaştım. Yine gerçek gibi fragmanlar ve bu fragmanlarda sanatçılar Poppy'nin ihanetini konu aldı. Daha sonra Poppy'nin kötü tarafta olduğunun işlendiği fragmanların sayısı da fazlasıyla artmaya başladı. Aynı zamanda Poppy'nin iki formunun olduğu fragmanları da gördüğümü söylemeliyim. Yani insanlar demek ki bizim de düşündüğümüz gibi bir iyi bir de kötü formu olabilir diye Poppy'den bahsediyorlar ve öyle düşünüyorlar. Aslına bakarsanız Türkiye'deki düşüncelerin aksine yurt dışında birçok Poppy Playtime severleri teorilerini Poppy'nin ihanetine odaklamış durumda. Yani muhtemel senaryonun bu şekilde ilerleyeceğini düşünüyorlar. Yurt dışındaki teorilerde ana düşünce şu: Evet, Poppy şu an bize iyi davranıyor ama bu kendi çıkarları doğrultusunda ilerleyecek. İşi bitince bizi satmak için bir dakika bile düşünmeyecek. Çünkü o kendi özgürlüğünü istiyor ve bunu bizsiz yapamaz. Aslında ben bu konuda ilk teoriyi yapan kişi olabilirim. Poppy Playtime Chapter 1 oynarken Poppy'nin bir ihanetinin olabileceğini gündeme getirmiştim. Fakat bu sizler tarafından pek hoş karşılanmadı. Çünkü istediğimiz şeyler olsun ve onu düşünelim istiyoruz. Ama çerçeveye biraz daha farklı taraflardan bakmakta fayda var. Poppy'yi seviyoruz, ona güveniyoruz, onun iyi olabileceği hayallerini kuruyoruz. En çok hayal kırıklığını da en güvendiğimiz insanlar yaşatmıyor mu zaten? Ekranlarda gördüğünüz fotoğraf belki şu an size hiçbir anlam ifade etmiyor olabilir. Zaten Poppy Playtime Chapter 2 gelmeden önce paylaşılan bir fotoğraf ama şu an bakınca daha da bir anlam ifade ediyor olabilir. Ekranda gördüğünüz yerde ölü oyuncaklar var ve bu ölü oyuncakların başı Mommy Long Legs. Orada elinin yukarı doğru bakması zaten mağlubiyetin simgesi. Chapter 2'nin sonunda onu öldürdük. Fakat fotoğraf Chapter 2 gelmeden önce paylaşılan fotoğraf olduğu için Mommy Long Legs'in ölümüne işaret olabilir diye düşünemezdik. Fotoğrafta başka ölü oyuncaklar da vardı. Catbee, Boogie Bot, hatta deney 1006'nın parçasını da görüyoruz. Huggy Wuggy öldü mü ölmedi mi bilmiyoruz. Bana göre ölmedi. İlla ki karşımıza çıkacaktır. Fakat dikkat ettiniz mi? Hikayesi yarım olan oyuncaklar hep orada. Bir de bu fotoğrafa bakalım. Aslında iki fotoğraf arasında hiçbir fark yok.
Yine hikayesi yarım oyuncaklar orada. PJ Pug-a-Pillar öldü mü? Sonuçta son oyunda Mommy Longlegs'e göre hile yaptık ve Game Station'da Mini Huggy ve Bunzo Bunny gibi görmedik. Ama bu fotoğrafta Bunzo Bunny var. İşin ilginç tarafı da bu zaten. Daisy ile beraber bu fotoğrafta olması çözülemeyen bir gizeme doğru bizi sürüklüyor. Chapter 2 fragmanında Bunzo Bunny yerine Daisy'yi görmüştük. Ama oyunda bizi Bunzo Bunny karşıladı. Belki hikayeleri bağlantılı, bunu Chapter 3'te göreceğiz. Maskenin hemen arkasında ilk fotoğrafta gördüğümüz bron var ve yerde Boogie Bot'un bir parçası. Aslında bu iki fotoğrafta gördüğümüz tüm oyuncakları aynı anda görebileceğimiz bir yer Playcare ve bu fotoğraflarda bunun mesajı olabilir. Gizemi çözülemeyen durumlar sadece bunlarla da sınırlı değil. Oyunumuzda kafalarda soru işareti bırakan birçok şey var. Birçok gizemi çözmeye ve teori oluşturmaya çalışıyoruz. Oluşturduğumuz teoriler konusunda yurt dışını takip ettiğimizde şu an çok önde olduğumuz bir gerçek. Bizler video paylaştıktan aylar sonra aynı teorilerimizi yurt dışındaki arkadaşlarımızdan görmek beni gerçekten gururlandırıyor. Tabi burada teorileri bizden alıyorlar diye bir hadsizlik yapmak istemiyorum. Yani böyle söylemiyorum. Onlar kendileri bu teoriyi oluşturuyorlar ama benimle aynı fikirde olduklarını görmek bizim ne kadar doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. İşte beni gururlandıran konu da bu aslında. Sonuç olarak abone sayımız çok az ve belki bizim varlığımızdan haberleri bile yok. Ama benim düşüncelerimin pek çoğunu büyük kanallardan dinlediğimde kendimle ve sizlerle gurur duyuyorum. Çünkü sizler abone oldukça, videoları beğendikçe ben de araştırma yaparken gerçekten çok fazla hırslanıyorum. Sizlere en kaliteli videoyu sunmak istiyorum. Sizler de daha fazla bu tarz Poppy Playtime videosu görmek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırarak aşağıdan like atıp kanala tamamen ücretsiz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izleyen arkadaşlarımızın %82'si hala abone değil. Abone olun ki kanalımızdaki çözülemeyen şu ilginç gizemi de çözelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.